Sayın seyirciler, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak Savunma Sanayi Fuarı'nda görücüye çıktı. Dünya kamuoyunun da önemli takip ettiği yerli uçağın Mart 2023'te hangardan çıkarılması hedefleniyor.
Türkiye'nin savunma sanayinde dışa bağımlılığını azaltmak amacıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bünyesinde kurulan TUSAŞ, İstanbul'da gerçekleştirilen fuarda geliştirilen hava araçlarını sergiliyor.
Bu fuarda biz hemen hemen bütün ürünlerimizi sergiliyoruz. Buradaki kapalı alanımızda işte başta Milli Muharip uçağımız olmak üzere Hürjet uçağımız, ilk Türkiye'nin süpersonik uçağı olacak Hürjet uçağımız. Sonrasında ilk özgün tasarım olan Gökbey helikopterimiz, yine şu an operasyonel olan, hatta yurt dışına ihracatını gerçekleştirdiğimiz Anka'mız, kapalı alanda sergilediğimiz ve Atak 2 helikopterimiz, kapalı alandaki ürünlerimiz. Açık alanda da yine gerçek ürünlerimiz, Atak helikopterimiz, Hürkuş uçağımız ve Aksungur İHA'mızda açık alanda sergilediğimiz ürünlerimiz.
TUSAŞ böylece gerçekleştirdiği özgün projelerle Türkiye'nin havacılık ve uzay alanında bağımsız savunma sanayinin tesis edilmesi için sunduğu katkıyı ve geldiği önemli aşamayı da gözler önüne seriyor.
Milli Muharip uçağımızı ilk defa Paris Air Show'da sergilemiştik. Sonrasında Teknofest'te götürdük. İDEF'te de ilk defa bu sene sergiliyoruz Milli Muharip uçağımızı.
Tüm hava platformlarının yanı sıra Hürjet simülatörüyle ziyaretçilerine gerçeğe yakın bir uçuş deneyimi yaşatan TUSAŞ, Türkiye'nin milli uzay programında önemli yer tutan ve yerli imkanlarla geliştirilen uydu projelerini de İDEF'te tanıtıyor. TUSAŞ Milli Muharip Uçak Genel Müdür Yardımcısı Uğur Zengin, yerli ve milli uçağın 2025'te semalarda olacağını söyledi.
Uçağımız aslında şu an gereksinim tanımlama fazında. Hava kuvvetlerimizle birlikte gereksinimlerini netleştirmeye çalışıyoruz. Sonrasında ön tasarım fazımız ve detay tasarım fazı şeklinde ilerleyecek. İlk önemli aşamamız 2023 yılı. Burada görüyorsunuz zaten 18 Mart 2023'te hangardan çıkarmak ilk önemli hedefimiz. Tabii bu hangardan çıkacak uçağımızın da motorunu çalıştırıyor olacağız ve ilgili alt sistemleriyle birlikte. Sonraki asıl büyük hedef de 2025 yılında ilk uçuşunu gerçekleştirmek.